Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kızlar.
Oyun kaçar, ne oynuyoruz kızım?
Huggy'nin lanetli oyuncak fabrikasından kaçış.
Sadece o değil arkadaşlar. Bir sürü oyuncak var. Popüler bir sürü oyuncak var. Onların fabrikasına giriyoruz ve kaçmaya çalışıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Yusuf pozisyon aldı. <laughs> Ağzında ne var öyle? Oğlum oyuncakla mı besleniyor?
Çocuk.
Ne yemiş o?
Çocuk. Oyuncak çocuk.
Aha. Aa. Çok garip. Yanmadan geç. Bu ne?
Baba bak.
Aa.
Bak baba o ne?
Yusuf ben sana ne dedim? Popüler olan bütün oyun karakterleri burada. Yani oyuncak. Basmadan geç, ilerleyelim. Aşama üç. Üçüncü aşamaya gelmişiz. Bir şey bakıyor oradan bize. Sen onu görmedin, devam et kızım. Ona bakmadan git. Sağına soluna bak. Aha. Bir şeyin ba- oyuncağın bacağı kokmuş.
Bu ne?
Önemli değil canım, be devam et ya, bir şey olmaz ya. Kızın tipine bakar mısın?
Bak.
Tövbe estağfurullah oğlum, sen nasıl bir tipin var Allah. Oraya git diyor. Solda da bir şeye baktı bize.
Hani?
Arkana bak, şu ağacın oradaydı. Neyse git ya. Çık şuradan, oradan. İçine gir şunun. Evet.
Ee?
E, aç kapıyı. Çık dışarı çık. Kapıyı aç. Oha. Yok artık, bunu demek istemezdim. Nereye geldik?
Ne? Yer altına geldik.
Oyun çok gizemli. Yusra boyut mu büyüdü? Biraz uzaklaştır.
Ne?
Aynen, devam et kızım. Düz git. Gir içeri.
Bak baba, baba bir şeyler var.
Yok bir şey be ama.
Bak. Dedim ben sana.
O ne ya?
Takip mi ediyor bizi? Sakın takip etme.
Yusuf onlar bize dokunursa öleceğiz bence.
Bence de.
Uzaklaşalım en iyisi. Dikkatli git de aşağılardan aşağılardan bir şeyler çıkmasın. Yalnız var ya, en garip oyunlardan bir tanesi bu.
Galiba en sonunda şunu şunu göreceğiz.
Aşama on diyor. Kaya mı düşüyor?
Ne?
Yusruş'um.
Kay kayalara ne oluyor?
O. Kaya çıkıyor. Kafana düşmesin. O ne? Sabun mu onlar? Çocuk bir şeyler yaptı orada. Sola git. Yo burada bir şey. Yo hiçbir şey yok. Devam et. Karşıya gideceksin. Hayır ya, düz gideceğiz bence.
Tamam.
Hiçbir şey yok burada. Bu çocuk da bize beraber geliyor da. on ikinci aşama. Kaç aşama var ki bu oyunda?
E onu ne yapacağız? Al onu bakayım.
Bakayım, bir şey olmuyor ki.
Arkana bak.
Ya onun içinden bir şey çıkıyor, ben biliyorum.
Yukarı çık. Aa, yukarı çıktık. Tepeye çıkabiliyorsun. Yukarıda ne var? Yerin altından artık kurtulduk. Üst katlara doğru gidiyoruz. Nereye geldik? Abi bu nasıl bir... Aa! Aa!
Aa, ben, ben bunu biliyorum.
Ne oldu?
Ne yapacağım biliyorum ben.
Ne yapacaksın?
Bunların üstünden gideceğim.
Vay vay vay. Yusuf sen artık olmuşsun kızım. Profesyonelsin. Aa burası şey. Aha!
İşte demin gördüğümüz fotoğraf.
Aynen. Oyunu yarıladık mı? Yukarı çıkacaksın diyor. Poppy Playtime'de bir bölüm vardı arkadaşlar. Kafayı böyle çıkarıp çıkarıp giriyorlardı. Renkli Poppy Playtime'da onlara vuruyorduk.
Nereye gideceğim? Yukarı çıktım.
O bölüm gerçekten zordu. Yukarı çıkmadın. Oğlum açsana kapıyı, niye açacaksın?
He.
Ana! Nereye geldi? Bu çocuk bilgili bir abiye benziyor. Oğlum beni bırakma burada yalnız bak.
Abi değil o. Erkek. Kız o. Kız.
Neyin nesiyse bilmiyorum işte, ben bilmiyorum. Fark etmez, önemli olan.
Versene. Baba verir misin?
Al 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 al. Bu çocuk gerçekten biliyor biz.
Keşke Huggy Wuggy gelse. Huggy Wuggy şuradan alsana.
Demek ki. Ama orada çok rahat.
Hayır.
<laughs>
Yüzünü dönmüş küsmemiş bize.
Orada rahat ol. Işıklarımızı tutuyor Huggy Wuggy'ler arkadaşlar. Onları biz çalıştırıyoruz. Işıklarımızı tutuyorlar böyle. <laughs> O da video çekelim diğer kanala bu arada.
Baba bak nereye?
Tamam da buradan gitmeyeceğiz ki, biz böyle gideceğiz. Bu ne? Ana!
<laughs> Kalk. Ne yapıyorsun kızım?
Ne oluyor? Yerde sürünüyor. Aha kafamıza doldu. Şunlara basacak mısın? Aynadan da camdan dolayı. Zıpla bakayım. Bir şey geliyor.
Bizim sesimiz.
Oğlum ya ne sesli geliyorsunuz bu kadar ya. Biz ses çıkarıyor muyuz? Sağ sol. Aşağıdan kafalar çıkıyor.
Kafalar kafalar hayır hayır.
Gördün mü? <laughs> Kafalar çok tatlı değil mi? O oyuncak Bo galiba.
Hatırlıyor musun? Burada şey tırtıl geliyordu.
Aynen.
Yukarı çıkacağım.
Evet aşağıdan biri Yusuf'u gıdıkladı. <laughs> Sağdan çıkacaksın kızım, görmüyor mu? Gözünü seveyim ya.
Ya sağdan çıkacağım da.
Evet görmüyormuş. <laughs> Ben de göremedim. Kutunun üstünden.
Hangi sağdan?
Bak şu kutunun kenarından atla.
Şu mu?
Heh. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet çok iyisin. Sonra bu kadar mı yani? Karşıya atlayacaksın. O beyaza mı atlayacaksın?
Galiba. Kesin gelecek burada.
Oo, Yusruş. Bilerek mi yaptın?
Aynen dışına çıktık zaten galiba.
Sağdan git. Soldan devam et.
Aynen dışına çıktık.
Oyunun dışına çıkmadık. Doğru gidiyor şu an bak.
He.
Şimdi şu ortadan sağa gideceksin. Düşme sakın. Yanarsan biteriz.
Yanarısın bitiririz.
Ee,
Ee, nereden gideceğim? Hayır hayır.
kızım nereden gideceksin?
Kızım. Bilmiyorum. Geri döneyim, şurada bir yol vardı.
Bence geri döneceğim. Ver ben bir oynayayım lütfen artık ya. Bir babişkon görsün artık şu işlemleri. Şunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Abicim beni bir salın. Oyunu artık kurtulmamız istiyor, isteniyor buradan. Aşağı düşsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Aynen.
Beklemeden git.
Bence de beklemeden.
Beklemeden git.
Oğlum buraya niye gidemiyoruz biz? Aha.
Ha?
Doğru gidiyoruz. Çocuk doğru gidiyormuş. Niye bizi baştan çağırmıyor?
Şu sağdan. Sağdan. Ya baba diğer taraftan git. Geriye dön.
Kızım yok. Bir dakika kızım. Aa. Oraya gittik hiçbir şey olmadı. Şimdi buraya gideceğiz.
Galiba. Ya kırmızı.
Aha. Şimdi şöyle yapalım. Ta aha geçtik.
Tamam baba olur.
Hadi oğlum basalım. Bas şuna. Tamam. Aha buradan gidelim bakayım. Aa şurada görünmez bir şey var.
Ona bir şey olmadı.
Buradan girebiliyoruz mu?
Hı hı.
Herhalde gir girecek. Aha girdi. Hayır o gelmeseydi kurtulmuştuk.
Hmm. He ama.
Aa kaldığımız yerden devam ettirdi. Yeah. Hadi bakayım oğlum. Zaten oradan gitme diyor. Bak sağdan git diyor. Gördün mü? Biz ne yapıyoruz? Hıyar gibi <laughs> oradan gittik.
E biz oraya gittik.
Ama demek ki doğru yollardan gidecekmişiz. Tamam buraya geçtik. Tamam şuradan gideceğiz o zaman. Ha, biz absürt zırt yerlerden gittik. Bak. Yanlış gittik. Bunun doğrulaması buymuş. O zaman şuradan şöyle. Ha, direğe değmeyeceksin.
Hangi dire?
Bak kaldığımız yerden başlatıyor. Önceki öldüğümüzde başlatmamıştı. Şunlara değmeyeceksin. Gördün mü? Hop. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy gibi bulmacalı bulmacalı bir şeyler yapmış bunlar. Tamam mı? Üste de çıkmayacağız. Buradan devam edeceğiz. Bak işaretleri takip etsek zaten oyun bitiyormuş. Sepete mi inelim?
Ha?
Aha. Abi bizi oyuncak mı yapacaksınız? <laughs> İsroş.
Bizi bence oyuncak yapmadan sepetten atlayıp şeye gideceğiz.
Bir şey değil. Normal escape oyunları gibi değil. Bayağı bildiğiniz böyle gizemli bir oyun arkadaşlar. Kaçışın dışında gizem dolu. Abi ne olur bak düzgün gönder. Ölmek istemiyoruz. Aha. Oh be.
Oh be, baba verir misin?
Çıktık. Şuna dokunabilirsem.
Su verebilir misin?
Tabii ki canım. Al oyna hemen. Devam et. Buradan artık bizi çıkarmanı istiyorum.
yirmi beşinci şeye kadar geldik.
Neyi?
Aşamaya. Bence otuz aşama diye düşünüyorum ben. Belli de olmaz şimdi bu. Bayağı gizemli be. Yusruşum. Ne yapıyorsun kızım? İyi misin?
Etrafa bakıyorum. Belki önemli bir şey vardır.
Önemli bir şey öğrenirse geri geri yap çık. Öyle zor atlarsın. Düşebilirsin. Evet güzel. Oradan değil dümdüz gideceksin. Buralardan da güzel atla. Ekranı geri alabilirsin. Düşme sakın. Böyle daha iyi geçiyorsun galiba sen. Müziğin sesi irkiliyorum.
Keşke Huggy Wuggy gelse.
İrkiliyorum. Ne?
Huggy Wuggy gelse.
Bu bulmacanın işinde, içinde bu Huggy Wuggy ile ben hiçbir türlü uğraşamam kardeşim. Tamam in aşağı.
Ama ben uğraşırım.
Ellere değme. Tokatlarlar seni. Ben sen ne dedim? Babiş kardeşler. Şuraları geçeyim, zor yerlermiş burası. Bak böyle oynayacaksın burada. Bak böyle şak şak sağ Matrix gibi sağda solda sağda solda. Oğlum kapıyı açın.
Burada ben.
Anam kızımız da geldi.
Burada ben.
Aa, bir dakika, burayı hatırladın mı?
Aha.
Ben hatırlamadım.
Burada kaset bulacağız.
<laughs> Kaset maset bulmayacağız ya. Buradan çıkacağız bence. Aha. Abi bu ne ya?
Baba bana ver.
Bu ne ya? Al.
Hayır.
Candy cat. Şeker kedi diyor yanda.
Candy Kent.
Aç bakayım kapıyı. Git üstüne de açılsın kızım. Evet. Nereden? Aha geç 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 geç. Hepsi açılıyor. Doğru olan bence sağ taraf. Sağ! Oraya açacaktın. Sağdan geçecektin. Bakarsın öyle. Devam et. Kaf kafana in varsın.
Geliyor.
Kol yok ama kol varmış gibi açıyor. Hadi aç canım onu.
Ses ne? Bu ses ne? Geliyor baba. Geliyor. Geliyor.
Kapıyı aç.
Geliyor.
Kızım kapıyı açsana.
Geliyor. Baba geliyor.
Alışamadım kapıyı açmaya. Hiçbir şeyin geldiği yok, korkut durma.
Gerçekten geliyor.
Ayda. Şunun tipine bak bir.
Göz takip ediyor. Göz takip ediyor. Etmiyormuş.
Bu buraya ele mi geçirmiş?
Hayır.
Ne oluyor burada? Şuraya bas kızım. Üstüne kızım her defasında niye basıyor? <laughs> Oraya ellemeden açılmıyor, bilmiyor musun? Devam et. Dilin içine girmeyeceksin herhalde. Sağdan atla git. Çık. Ağzına girmeyeceksin kızım, yanarsın, sağa gideceksin. Aynen. Oyun burada bitiyor ve çok yakında devamı gelecek. otuz sekiz aşama yapmışız. Arkadaşlar lanetli oyuncak fabrikasından çıkamadık. Bu buraya ele geçirmiş. İkinci oyunu gelecek. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Tamam, tamam, tamam.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.